Bir dönemin eğitim bakanı, felsefe öğretmeni ve köy enstitülerinin kurucusu. bin sekiz yüz doksan yedide İstanbul'da doğan Hasan Ali Yücel, Türkiye'de eğitim denilince ilk akla gelen isimlerden biri. Kendisi aynı zamanda Japon sularında batan Ertuğrul Fırkateyni süvarisi Deniz Albay Ali Bey'in torunuydu. Çocukluğu Mevlevi kültürünün ve geleneklerinin etkin olduğu bir toplumsal çevrede geçmiş, Mehmet Celalettin Dede Efendi'den müzik eğitimi almıştı.
Mevlevilikten gelen bir beslenme var orada. Hani Yenikapı Mevlevihanesi'nde bir şekilde o tedrisattan geçme durumu var ailede. Fakat o tasavvufi dünya görüşü ile daha sonra Cumhuriyet'in Kemalist rejiminde laik yapıyla ilgili bağlam çok rahatlıkla kurulabiliyor zihninde. Felsefe öğrencisi çünkü. Sürekli bir felsefe öğrencisi. Yani eğitimi tamamlıyor ama hep düşünüyor, hep düşünüyor.
Eğitim hayatı İstanbul'da başlayan Yücel'in İstanbul Topkapı'da Taş Mektep'te başlayan öğrenciliği sırasıyla Mektebi Osmani ve Vefa İdadisi ile devam edecekti. İdadi'nin son sınıfındayken Birinci Dünya Savaşı patlak verecek ve Yücel askere çağrılacaktı. İki buçuk yıl süren askerliğin ardından Darülfünun Hukuk Fakültesine kaydoldu. Hem öğrenci hem de İFAM gazetesinin çalışanıydı. Hukuk eğitimini yarıda bırakan Yücel'in bir sonraki durağı İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin felsefe bölümü olmuştu. Buradan mezun olan Yücel, Cağaloğlu'ndaki Yüksek Öğretmen Okulu'na kayıt olacak, bu esnada akşamları gazetede çalışmaya devam edecekti. İstiklal Harbi'ni takip ediyor ve Kurtuluş Savaşı'na destek veren eylemlerde bulunuyordu. Yüksek Öğretmen Okulu'nu Kurtuluş Savaşı yıllarında başarıyla tamamladıktan sonra öğretmenliğe başladı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılının başında Maarif Vekaleti bünyesinde mıntıka müfettişi olarak görev yaptı. Yoğun bir şekilde yazı ve dil konularını çalıştığı bir dönemdi bu.
Hasan Ali Yücel hakikaten Cumhuriyet'in bütün ama bütün amacını içselleştirmiş biri ve eğitim hayatı boyunca aynı motivasyonla her yerde nasıl varlık gösterilebileceğini iyi tahlil etmiş biri. Kendi yolculuğunda köy denemesi yok ama köylerdeki eksikliği çok iyi biliyor. Eğitimdeki eksikliği çok iyi biliyor. Çok kafa tutan bir karakter. Bir kere devrimci tarafı çok güçlü. O yüzden bir şeyi illaki tatbik ederek öğrenme ya da tatbik ettikten sonra neleri eksikse bunu tamamlamaya dair ciddi devrimci yönleriyle hareket eden bir beyni var ve bunu çalışmaya mutlaka dökmek istiyor.
bin dokuz yüz otuz yılında Paris'e gönderilmesi sonucunda Batı medeniyetiyle ilk tanışıklığı gerçekleşti.
Bu görev Fransız kültürü üzerine incelemeler yapmasını sağlayacak, opera ve tiyatro sanatıyla ilgilenmesine vesile olacaktı.
Dünyayı yakından takip ediyor. Zaten çeviriler yaptıran, teknik okulları açtıran, hep bunlara destek veren operalar, güzel sanatın başka dallarıyla ilgili iyileştirmeler, çeşitlemeler, eylemler gerçekleştiren, kendi döneminde son derece ciddi atılımlar yapan birinden bahsediyoruz.
bin dokuz yüz otuzun sonunda Türkiye'ye dönen Yücel, Atatürk'ün üç ay süren yurt gezisi esnasında Gazi Paşa'ya danışmanlık yapmak için görevlendirildi. Çok fazla ili kapsayan bu seyahat döneminde Atatürk'le eğitim, dilde sadeleşme, dil birliği gibi konularda sohbet etme fırsatı buldu. Bu sohbetler gelecek yıllardaki eylemlerinin de tohumunu atacaktı.
Yanında tek başına hareket etmeyip sürekli eksiklikleri ya da nedir beklentiler, bunları tahlil etmek üzere bilir kişi olabilecek ya da fikirleri ziyadesiyle dinlenebilecek, fikirleriyle geziyi, gezinin amacını besleyebilecek kişiler, kişileri de yanında götürüyor. Müfettişlik deneyimi de olan, işte iyi bir eğitimci olduğunu defalarca ortaya koymuş olan Hasan Ali Yücel'in ismi geldiğinde seve seve beraberinde geziye çıkarıyor.
bin dokuz yüz otuz ikide Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin kurulması sonucunda Etimoloji Kolu Başkanlığı'na getirildi. bin dokuz yüz otuz beşte C H P'den İzmir Milletvekili seçilecek ve ard arda dört dönem milletvekili olacaktı. bin dokuz yüz yirmi sekiz otuz dört yılları arasında gerçekleştirilen Dil Devrimi Reformu, Cumhuriyet'in önemli kazanımlarından biri olmuştu. Yücel, dil devrimi açısından da önemli bir role sahipti. Türk dilinin modernleştirilmesi ve Batı dilleriyle uyumlu hale getirilmesi amaçlanan bu süreçte Yücel'in dil bilimci kimliği etkili oldu.
Hem Doğu'yu iyi tahlil etme fırsatı bulmuş hayatı boyunca Hasan Ali Yücel, aileden gelen kök, yani kökten gelen o tasavvufi fikirle, dünya görüşüyle, hem de Batı'yı iyi okumuş, Batı'nın bütün alimlerini, döneminin kitaplarını, ekollerini iyi takip etmiş, ikisi arasında bir sentezle kendini bulmuş ve sadece sadece vatan sevgisi üzerinden nasıl kendi kimliğimizi yaratabiliriz ve daha iyi nasıl olabilir sorusunun cevabını aramış ömrü boyunca.
Dilin sadeleştirilmesi, eğitim materyallerinin hazırlanması ve Türkçenin yabancı kelimelerden arındırılması süreçlerinde önemli çalışmalarda bulundu. Devlet Konservatuvarı'nın kurulmasından Türkiye'nin UNESCO'ya girişine kadar birçok önemli çalışmada yer aldı. Ayrıca yükseköğretim kurumlarının bakanlıkla olan sıkı bağının önemli ölçüde gevşetilmesi ve üniversitenin organik bir karakter kazanmasında etkili bir isim oldu. Bütün bu çalışmalar onu tarih sahnesine bir eğitim neferi olarak çıkaracak, adını unutulmaz bir isme dönüştürecekti. Ancak bir kurum var ki Yücel'in hikayesinde bambaşka bir anlam taşıyor.
O kurumun adı bugün dahi eğitime dair her tartışmada akıllara gelen köy enstitüleri.
Diyorlar ki dünyadaki diğer milletler, gelişmiş milletler seviyesine ulaşabilmek için bizim eğitim konusunda felsefik bir yaklaşımla çalışmamız lazım. Ama bu nasıl olmalı? Dünyayı yakalayabilmek için, gelişmiş ülkelerdeki başarıları takip edebilmek için kendi kimliğimiz üzerinden, kendi gerçeğimiz üzerinden yeni bir eğitim modeli oluşturmalıyız diyorlar.
Köy enstitüleri Türkiye'de eğitim alanında önemli bir reformu temsil ediyor. bin dokuz yüz kırklı yıllarda başlayan bu projenin başında dönemin Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel bulunuyor. Köylerde yaşayan çocukların eğitimine odaklanan proje, kırsal kesimdeki eğitim seviyesini yükseltmeyi amaçlıyordu.
Bugünün çocuklarında, bugünün gençlerinde, bugünün eğitim sisteminde ne eksik diye tespit ettiğimiz şeylere dönüp o gün bir bakıyoruz, hepsi o zaman varmış. Bugün eksik dediğimiz şeylerin aslında geçmişte eksik olmayacak şekilde kurgulandığını ve e, sadece öğretim değil, aynı zamanda bir eğitim e, tedrisatı olduğunu görüyorum aslında. İlk gördüğüm şeyler bunlar.
on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta çıkarılan üç bin sekiz yüz üç sayılı yasayla köy enstitülerinin kurulmasına karar verilmiş, kuruluş yasasının mecliste tartışıldığı günlerde Yücel bir konuşma yapmıştı.
Biz bu kurumlara köy öğretmen okulu demedik. Çünkü önceden bu isimde kuruluşlar vardı. Bunları ona bağlamak istemedik. Bunlar yepyeni şeylerdir. Enstitü kelimesini biz Avrupalılardan telaffuz ettiği şekliyle aldık ve buna alıştık. Biz köy enstitülerini sadece içerisinde kuru bilgiye dayalı eğitim yapılan kurumlar olarak düşünmedik. İçinde ziraat sanatları, demircilik, basit marangozluk gibi uygulamalı bir takım faaliyetler bulunduğu için okul adıyla anmadık. Enstitü diye adlandırmayı uygun gördük.
Tıp, eczacılık o zaman var, öğretiliyordu. Mimarlık, inşaat mühendisliği vardı. Tekstil mühendisliği vardı. Jeoloji mühendisliği vardı. Makine mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği vardı. Ekonomi, işletme vardı. Tarım vardı. Şimdi bütün hepsine baktığında tarihinden e, vatandaşlık bilgisine, ekonomisinden dünyaya dair vizyon sahibi olmaya, edebiyatından matematiğin temeline kadar bir yandan tüm bunları verip bir yandan da bugün bir sürü farklı lisans programında verilen eğitimi o zamanlar köy enstitüsünde hem enstitüde yetişecek olan öğretmenlere öğretmişler, hem de o öğretmenlerin köydeki herkese bunu öğretmesini sağlamışlar. Dolayısıyla biz uzmanlaşacağız adı altında çok daha eksik ve yetersiz bireyler yetiştirir hale gelmişiz o günden bugüne baktığımızda.
Enstitülerle ilgili tartışmaların sürdüğü bir ortamda bu hareketin kentten uzak yeni bir sınıf yaratacağını savunanlar vardı. Yücel iddiaları şiddetle reddetmiş ve kendini bu yola vakfetmişti.
Köy enstitüleri bugün aslında en çok neye benziyor diye sorarsanız Finlandiya eğitim modeline benziyor. Aslında Finlandiya eğitim modelinin çok daha iyi bir formu desek hiç de abartmış olmayız. Bugün öve öve bitiremediğimiz dünyadaki eğitim standartları göz önünde tutulduğunda ya da PISA sınav sonuçlarında sürekli birinciliği elinde tutan Finlandiya'daki eğitim modeli akla her düştüğünde aslında bizim de dönüp dönüp köy enstitülerine bir daha bakmamız gerekiyor. Çünkü ikisi arasında müthiş bir ortaklaşılan zemin var. Şöyle ki yaparak öğrenme. Her eylemin sonu üretim olsun diye eğitimi her zaman bir sonuca bağlama ve aynı zamanda sadece eğitim olarak düşünmeme, eğitimi öğretimle beraber, beraberce ele alan, bunu eyleme dönüştüren ve sonucunu ortaya koyan bir modelden söz ettik biz.
Projenin temel amaçları şöyleydi. Öncelikle köylerde eğitim amaçlandı. Kırsal kesimdeki çocuklar modern eğitimle buluşturuldu, fırsat eşitliği yaratıldı. Projenin amaçlarından biri de toplumsal değişimdi. Köy enstitüleri sadece okuma yazma öğretmedi. İnsanların sosyal ve ekonomik anlamda gelişmesi hedeflendi.
Hepsi daha çocuk yaştan aslında bunun olması gerektiğini kendi eğitim hayatlarında yaşayarak görmüş insanlar. Yani coğrafyalarını iyi tanımakla beraber ülkedeki eksiklikleri zamanında yerinde tahlil etmişler ve buna ne yapılabilir diye bakmışlar. Daha çok küçük yaşlardan bu gelişimlerinin olduğunu zaten görüyoruz.
Köy enstitüleri sayısız öğretmeni Türkiye Cumhuriyeti'ne kazandıran bir kurum oldu. Çünkü ana hedeflerinden biri öğretmen yetiştirmekti. Bu öğretmenler klasik eğitimin yanı sıra pratik becerilere de sahip bir şekilde yetiştirilecekti. Toprağa dayalı eğitim sistemiyle köy yaşamına uygun eğitim modeli benimsendi. Öğrenciler topraktan koparılmadı. Müfredatta tarım, hayvancılık ve zanaat gibi programlar önemli bir yer tutuyordu. Köy enstitüleri sosyal değişimi ve toplumcu eğitimi taçlandıran bir kurum olarak sahneye çıkmıştı.
O günden bugüne baktığımda temelde şöyle bir fark var. Ee, yıllar geçtikçe Türkiye'de eğitim sistemi meslek liselerindeki çeşitli eğitimler haricinde beceri odaklı değil bilgi odaklı hale evrildi. Tamamıyla bilgi yüklemesi üzerine döndük. Oysa o günün müfredatına baktığımızda tamamen beceri üzerine, uygulama üzerine, e, teknik ve teorik bilginin pratikle bir şekilde entegre edildiği, ikisinin birlikte öğretildiği ve birlikte uygulandığı bir müfredat görüyoruz köy enstitülerinde. Bugün ise biz çocuklara, biz gençlere e, çok az uygulamanın olduğu, bolca testin olduğu, bilgi yüklemesinin olduğu bir sisteme evrildik.
E, son yıllarda e, özellikle artık bunu gören eğitimcilerin e, en çok dile getirdiği şey şu: bilmek değil yapabilmek önemli demeye başladık. Bilgi her yerde erişilebilen bir şey olduğu için uygulamak çok daha kıymetli hale geldi. Ama diğer taraftan bizim eğitim sistemimizin içinde uygulama neredeyse hiç yok.
Temel felsefesi toplumsal değişimi eğitimle gerçekleştirmek ve böylece köylerdeki yaşam standartını yükseltmekti. Köy enstitülerinin kapatılması bugün hala bir tartışma konusu.
Toprak ağaları bunun en öndeki muhalifleri idi ve buna da şaşmamak gerekir. Çünkü bir e, köyde bir öğretmen çok iyi niyetli olarak örnek bahçeler, bağlar yaratıyorsa, size de nasıl ekeceğinizi, biçeceğinizi öğretiyorsa, nasıl ayakta kalacağınızı anlatıyorsa ve sizin domatesleriniz köy ağasının, köy ağasına gitmeyecek kadar sizin tarafınızdan sahipleniliyorsa, işte o ağa size karşı çıkıyor ve diyor ki sen benden daha aydın, daha güçlü olamazsın. O yüzden köy enstitüleri kapatılmalıdır. Ve bunu açıkça dile getiren dönemin vekilleri ne yazık ki köy enstitüleri kapatıldıktan sonra duydukları memnuniyeti her seferinde dile getirdiler ve Demokrat Parti döneminde de e, hakikaten bir zafermiş gibi sunuldu bu projenin sonlandırılması. Son derece acı bir şey.
Köy enstitüleri denilince akla gelen diğer isimse İsmail Hakkı Tonguç'tu. Enstitülerin kuruluşunda aktif rol almasının yanı sıra Yücel'in de yakın arkadaşıydı. Eğitim bilimci, köy enstitülerinin mimarı ve dönemin İlköğretim Genel Müdürüydü. Muallim Mektebi'nde öğrenci olduğu dönem Birinci Dünya Savaşı'nın zor koşullarına denk gelmişti. bin dokuz yüz yirmi birde Yunan işgalinden hemen önce Ankara'ya atandı. yirmi ikide öğretim görmek üzere Almanya'ya gönderildi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara Muallim Mektebi'nde öğretmenlik ve yöneticilik yaptı. Ankara'da iş ilkesine dayalı öğretim kursunda yabancı öğretim üyeleriyle birlikte çalıştı. Köy enstitülerinin temel ilkesi ve sloganı olacak anlayışı geliştirdi. İş için, iş içinde, işte eğitim anlayışı. Atatürk'ün en çok önemsediği konulardan biri olan okuryazar sayısının artırılması için çalışmalarda bulundu. bin dokuz yüz otuz sekizde Bulgaristan, Macaristan ve Almanya'da bulunan okulları inceledi.
O gün kabul edilmiş bir gerçek var. Cumhuriyet kurulmuş, üstünden on beş yirmi yıl geçmiş ve bu süre içerisinde bizim tabana yayılmış bir toplumsal gelişmeye ihtiyacımız olduğu için köy enstitüleri kurgusu onaylanmış, destek verilmiş, önü açılmış bu kişilerin. Bugün için öyle bir ihtiyaç olmadığını hissediyor herkes. En azından e, politikacılar, en azından e, karar alıcılar şu anda böyle bir ihtiyaç yokmuş gibi davranıyor. Oysa dünya uçtu gidiyor. Bizim şöyle bir yanılgımız var son yirmi yıl içerisinde. iki binli yıllardan sonra teknolojinin gelişmesiyle birlikte dünyada gelişmeler o kadar hızlandı ki Biz aynı hızlanmayı Türkiye'de yaşadığımızda gelişiyoruz zannediyoruz şu anda. Oysa o gelişme geçmişe göre hızlı olsa bile dünyanın hızına göre o kadar hızlı bir gelişme değil. Bunu görebiliyor olsak bir karın ağrısı hissedeceğiz. O karın ağrısı içinde bir düzeltme çabası içine gireceğiz.
Tonguç, on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta çıkarılan Köy Enstitüleri Kanunu sonrasında açılmaya başlayan okullarla yakından ilgilendi. Öğretmen yetiştirme konusuna büyük önem veren ve nitelikli öğretmenler yetiştirilmesi gerektiğini savunan biriydi. Tıpkı Hasan Ali Yücel gibi o da dil konusunda yaptığı çalışmalarla tanındı. Türkçe öğrenimi hususunda önemli görüşleri vardı. Dilin etkili şekilde kullanılmasını önemsedi, dil bilgisi kurallarının öğretilmesine yönelik çalışmalarda bulundu. Milli Eğitim Bakanlığı da yapan Tonguç, Türk eğitim sisteminde çeşitli reformlara imza attı. Adı ardından kitaplar yazılan, okullara ismi verilen bir eğitim meşalesine dönüştü.
İkisi birden ciddi bir cumhuriyet taraftarı, ciddi bir Atatürk dostu, Atatürk'ün yapmaya çalıştığı ülkeye dair ne varsa hepsini aslında düşünmüş, özümsemiş, bunlar üzerine gitmiş iki karakter.
Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç'un köy enstitüleri başta olmak üzere tüm faaliyetleri Türkiye Cumhuriyeti'ni daha aydınlık bir ülkeye dönüştürmek içindi. Elbette tüm icraatlarını sadece onlara atfetmek mümkün değildi.
Müthiş bir ulusçuluk fikriyle, hissiyle hareket eden iki karakter. Birbirleriyle çok uyumlu çalışmalarının da nedeni aslında Cumhuriyete, devrimlere, tabii ki ilk önce Atatürk'e çok inanmış, gönülden bağlanmış olmaları.
İcraatları belli bir kültür politikası bağlamında şekillenmiş, Türkiye'nin batılılaşma siyasetiyle harmanlanmıştı. Onların dönemi eğitimde çağdaş uygarlığa girişimizin ölçütü olmuştu. Bütün bunlara sebep olan her bir icraat bir üst siyaset aklının ürünüydü. O aklın ardındaki isimse bugün dahi fikirleriyle milyonların yoluna ışık tutuyor.